Arkadaşlar, Oyun Katledici'den ben Boran Aktaş. Bugün size duyuru yapmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi birinci soru, videolar neden gelmiyor? Bu arada yanımda Mustafa var, en yakın arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft'larından Mustafa.
İşte duyduğunuz gibi, her neyse. Videolar niye gelmiyor? Onu söyleyeyim. Şimdi video çekmekten canım sıkılıyor. Prototype'ın ikinci bölümünü çektim ama nedense bir şeyden dolayı yükleyemiyorum. Yükleyeceğim ama en yakın zamanda. Yeni videolar gelebilir. Mesela isteğe yazın. Yüklerim. GTA 4 çekebilirim ama bilgisayar kaldırmıyor. Çok açıklı bir durum. İşte söyleyin bana, çekeyim. Mustafa da beni dinliyor öyle.
Evet.
Söyleyin çekeyim işte, daha ne. Her neyse.
Arkadaşlar yakında ben de video çekeceğim de ben Fraps'ı yanlış indirmişim, 30 saniye çekiyor. Ben de noob gibi.
Her neyse, bu arada sayfanın beğenisi çok feci. Gördüğünüz gibi 31.
Bakacağım.
Sayfanın beğenisi 31. İbretlik bir sayı.
OyunKatledici. Ha. Oldu.
Neyse, 31 sayısını geçmek için lütfen sayfayı arkadaşlara da beğendirtin.
Bak.
YouTube'da subscribe olun.
Oo, bir gerçekten. Ben zaten beğenmişim.
YouTube'da subscribe olun. YouTube arka planına falan bir şey yapabilecek arkadaş varsa, Facebook kapağı falan, onunla da bir şeyler yaparız. Her neyse, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar son gaz devam edecek. Görüşmek üzere.